Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Bugün gelin beraber güzel bir teori geliştirelim. 1. Dünya Savaşı'na hiç girmeden Türkiye'nin kurtulduğunu düşünün. Yani 1914 yılındaki toprak bütünlüğümüzü koruyarak bugünlere geldiğimizi bir hayal edin. Ne kadar güçlü olurduk. Osmanlı Balkan Savaşları sonucu çok yorgun düşmüş, üstelik kendisini bilim ve teknoloji alanında da geliştirememişti. Bir de işin içine Ermeniler, Rumlar gibi küçük etnik grupların ayaklanması girince tamamen yaşlı ve hasta bir devlete dönüşmüştü. Dolayısıyla ekonomik sorunlar, ayaklanmalar zaten 1. Dünya Savaşı'na girmemiş olsaydık da bizi zor duruma sokabilirdi. Fakat hadi gelin bu durumları göz ardı ederek Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'na girmediğini ve 1914'teki toprak bütünlüğünü elinde tutarak güçlü bir Türkiye ve daha güçlü bir cumhuriyetin kurulduğunu varsayalım. İlk olarak konuşulması gereken konu Orta Doğu'nun Türkiye'nin hakimiyetinde olacağıdır. Çünkü bugün Orta Doğu'da bulunan birçok ülke bizim topraklarımıza dahil olacaktı. Yani kısacası bu devletler belki de kurulmaya imkan bile bulamayacaktı. Peki kim bu devletler? Suriye, Irak, Lübnan, İsrail, Ürdün, Suudi Arabistan'ın neredeyse yarısı, Yemen'in neredeyse yarısı Türkiye sınırlarına dahil olacaktı. Peki sizce tüm bu ülkeler bu topraklarda kurulma fırsatı bulamayınca ne olacaktı? İşte bu noktada sizlere 4 önemli ana başlıktan bahsedeceğiz. İlk olarak sahip olduğumuz bölgeler ekonomik açıdan bizi daha çok güçlendirecekti. Çünkü petrol rezervlerinin yaklaşık %15'i, daha da önemlisi dünyada petrolden elde edilen gelirin yaklaşık 1/4'ü Türkiye'nin elinde olacaktı. Dahası özellikle Amerika, Orta Doğu'daki karışıklıkları bahane edip şu anda elinde tutmaya çalıştığı petrol kaynaklarına dokunamayacaktı. Bunun dışında bu ülkelerin ekonomilerinin büyük bir çoğunluğu petrolle dönse bile çeşitli kaynaklarla desteklenen bir ekonomik yapıya sahip oldukları bilinmektedir.
Dolayısıyla ülkemiz 2019 yılında Dünya Ekonomik Güç Sıralamasında 19. sıradayken tüm bu toprakların getireceği kaynak sayesinde dünyanın en büyük ilk 5 ekonomisi arasına girebilecekti. Askeri açıdan bakıldığında ise rakamlarla konuşmanın doğru olmayacağını bildiğimizden karşılaştırmalarla ne kadar büyük bir orduya sahip olabileceğimizi gözlerinizde canlandırmaya çalışacağız. Hesaplama yapılırken İsrail hariç tüm bu toprak sınırlarındaki mevcut askeri güçleri birleştirerek bir veri ortaya çıkarmaya çalıştık ki abartılı sonuçlarla karşılaşmayalım. Fakat buna rağmen bu kadar çok toprağın getireceği güç ordumuza da yansıyacaktır. Öyle ki Türk ordusu şimdiki gücünün 2 katına sahip olacaktır. Yani tüm bu unsurlar göz önünde bulundurulduğunda Türkiye, Amerika, Rusya ve Çin'den sonra dünyadaki en büyük 4. askeri güce sahip ülke olacaktır. Bu koşullarda bugün Türkiye yaklaşık 85 milyon askeri insan gücüne, yaklaşık 3000 adet hava gücüne, yaklaşık 9000 adet tanka ve 350 adet deniz gücüne sahip olacaktır. Ayrıca askeri olarak kullanılabilecek doğal kaynaklar sıralamasında ise ikinci ve üçüncü olan Suudi Arabistan ve Irak toprakları da bize dahil olacağından Amerika ve Rusya gibi devletleri geçerek bu konuda da zirvede yer alacağımız kesindir. Dahası zaten kara kuvvetlerindeki üstünlüğüyle bilinen ordumuz böyle bir kaynak bütünlüğüyle tüm dünyadaki en iyi kara kuvvetlerine sahip ordu olabilecektir. Son yıllarda savaşların ve iç karışıklıkların çoğunun bu bölgede olduğunu görüyoruz. Öyle ki son 75 yıldır gerçekleşen her 3 savaştan biri Orta Doğu'da. Yani 1. Dünya Savaşı olmasaydı sahip olabileceğimiz topraklar üzerinde yapılmaktadır. Özellikle İsrail başta olmak üzere İran, Amerika, Rusya gibi büyük devletler yıllardır Orta Doğu'da bölünmüş küçük devletleri etkisiz hale getirerek topraklarında egemenlik kurmaya çalışmaktadırlar. Eğer Türkiye böyle bir ekonomiye ve böyle bir askeri güce sahip olabilseydi, büyük ihtimalle bugün o bölgelerde ahkam kesen devletler yanımıza bile yaklaşamayacaklardı. Çünkü farkındaysanız o bölgelerde hep bölünmüş ülkeler üzerinde İsrail görünümlü Batı destekli bir askeri baskı kurulmuş ve parça parça topraklar ele geçirilmiştir.
Fakat Türkiye o gün elinde bulundurabileceği güçle buna imkan dahi tanımayacaktı. Dolayısıyla İsrail diye bir devlet olmayacaktı ya da olsa bile Orta Doğu'nun yanına yaklaşamayacaktı. Üstelik Amerika, İran gibi devletler Orta Doğu'yu sömüremedikleri için ekonomik ve siyasi olarak bugünkü güçlerinin büyük bir kısmını kaybedeceklerdi. Yani en önemlisi ise uzun yıllardır bu savaşlarda hayatını kaybeden milyonlarca insan, iç karışıklıklar nedeniyle sürgün hayatı yaşayan halk, sokakta oyun oynaması gereken küçük yaşta bomba sesleriyle uyuyan çocuklar huzur ve barış içerisinde yaşayabileceklerdi. Diğer bir senaryoda ise 1978 yılından beri Batılı devletlerin maşası olarak Irak ve Suriye üzerinde elini kolunu sallayarak gezen ve o bölgede rahatça yapılanan PKK'nın bugün adını bile duymayacaktık. Bugün o uğurda şehit olan 5000'in üzerinde askerimiz, 500'e yakın polisimiz ve yaklaşık 16.000 vatandaşımız aileleriyle huzurlu vakitler geçirebileceklerdi. Başka bir bakış açısı ise dini gücümüzün artması üzerine olacaktır. Mekke, Medine ve Kudüs gibi kutsal topraklar da topraklarımız içerisinde yer alacaktı. Dolayısıyla tüm Müslüman alemin çatısı Kabe, sınırlarımız içerisinde olacaktı. Bu da bizi İslamiyet'in merkez ülkesi konumuna getirecekti. Bunun ülkemize getireceği manevi his tabii ki tahayyül edilemez olacaktır. Fakat bunun dışında Müslüman ülkelerle ilişkilerimiz daha kuvvetli olacak ve hac turizmi nedeniyle her yıl milyonlarca insan ülkeye giriş çıkış yapıp hem kültürel olarak hem de ekonomik olarak ülkemize katkı sağlayacaktı. Orta Doğu hem dini güzellikleriyle hem de şehir yapılarıyla ilk medeniyetleri çevresine toplamış eşsiz bir atmosfere ve berekete sahiptir. Orta Doğu denilince şimdilerde maalesef aklımıza savaşlar, harabeler, kurak çöller, tozlu topraklı yıkık yollar geliyor ama unutmamak gerekir ki bir yeri iyi ya da kötü yapan insanlardır. Örneğin 1970'li yıllara kadar gösterişiyle ve kültürel çeşitliliğiyle Doğu'nun Paris'i ünvanını elinde bulunduran ve 1. Dünya Savaşı sonrası kaybedilen Lübnan'a bir bakalım. Batı'daki gelişmiş şehir algısına taş çıkartan ülke, etnik çeşitlilik nedeniyle diğer ülkelerce hep karıştırılmak istenmiş ve sonunda istenilen elde edilmiştir. Fakat Türkiye topraklarına ait bir Lübnan, eskisi gibi birçok büyük konsere ev sahipliği yapan, Akdeniz'in Arap topraklarına en yakın ve en güzel şehri olabileceği için özellikle milyonerlerin gözdesi haline gelebilecek bir yer olabilirdi.
Bunun dışında Bağdat, Şam, Beyrut gibi ülkelere başkentlik yapmış ve nice medeniyeti üzerinde misafir etmiş kentler, huzur içinde tüm güzelliğiyle muhafaza edilip Türkiye topraklarının eşsiz birer simgesi haline getirilebilecekti. Hayal gücümüzü ve ufkumuzu daha da genişletip biraz daha detaylı düşünelim isterseniz. Bugün dünya çapında adını duyurmuş birçok başarılı insan bu topraklardan çıkmıştır. Ne yazık ki bazıları doğduğu topraklardaki kargaşa ve uzun yıllardır süren iç savaşlar nedeniyle ülkelerini görememişlerdir. Bunlardan birisi de Steve Jobs'tur. Suriye asıllı bir ailenin çocuğu olan Steve Jobs, belki de Türkiye'nin en önemli değerlerinden birisi haline gelebilecekti. Apple gibi dünyaca ünlü bir markanın Türkiye'den çıktığını bir düşünün. Büyük ihtimalle ismi Apple olmayacaktı. Diğer bir ünlü isim olaraksa Shakira'dan bahsedilebilir. Kendisi Lübnan asıllıdır. Dünyada en çok tanınan ve sevilen sanatçılardan bir tanesidir. Bunun dışında yine John Wick filmleriyle tanıdığımız Keanu Reeves de Lübnan asıllıdır. Bu değerler atalarının doğduğu bu topraklardan hiç ayrılmak zorunda kalmayıp Türkiye'nin adını tüm dünyaya duyurabileceklerdi. Kısacası ülkemiz eğer bu toprakları hiç kaybetmeseydi, Orta Doğu bizi kaynaklarıyla ekonomik ve askeri yönden güçlendirecek. Bu güçle yıllardır bölgede karışıklık çıkarıp insanları hayatından ve yuvalarından eden devletler topraklarımızdan uzaklaştırılacak ve evlerinden gitmek zorunda kalmayan insanlarımız ülkenin refahı ve tüm dünyaya her yönden tanıtılması için canla başla çalışabileceklerdi. Unutmamak gerekir ki hiçbir insan yuvasından koparılmayı hak etmez. Türkiye'nin Kara Kutusu.